<laughs> Yok muyum kariyerinde? Şimdi dinle beni. Şarkının altına baksana kanka, göreceksin adamın harflerini. Bu sana az gelir ama çalamazsın daha.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rex token adlı projeyi inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. REX, kripto pazarında devrim yaratmak için yaratıldı. Şu anda kripto piyasası çoğunlukla finans kurumları, kripto uzmanları ve spekülatörler için ayrılmış durumda. REX ise bunu değiştirmeyi hedefliyor. Rex'in amacı herkese kripto para biriminde basit, güvenli ve maksimum düzeyde esnek bir yatırım sağlamaktır. REX, küçük yatırımcılardan zengin aile şirketlerine kadar her türden yatırımcıya mali açıdan güvenli bir sığınak sunmayı amaçlamıştır. Rex'in bir diğer özelliklerinden birisi ise aynı anda maksimum esnekliğe sahip sabit vadeli yatırım. REX, Binance Smart Chain üzerinde ilk mevduat sertifikası token'ıdır ve aynı zamanda kolay transfer sağlayan ve faizin erkenden alınmasını sağlayan ilk CD token'dır. Yani arkadaşlar, REX kısaca herkes için pasif gelir imkanı sağlıyor. Cazip getiriler ve faiz kazançları elde etmeyi umarak çoğu kişi uzmanlara ve finans kurumlarına güveniyor. Yani servetlerinin kontrollerinden vazgeçerler. Sonuç olarak dolandırıcılık, çalıntı gibi durumlar sıkça karşımıza çıkıyor. Rex'in son vermek istediği şey de tam olarak bu. Güven iyidir, kripto daha iyi. Kripto para birimleri ile siz karar verin. Kripto paralar merkezi finansla ilgili sorunlara çözüm olarak yaratıldı. Temel endişe, üçüncü taraflara güvenme ihtiyacını ortadan kaldıran şeffaf blockchain temelinde finansmanının merkeziyetçiliğidir. Kriptoda devrim yeni başladı. Peki, nedir bu REX projesi? REX, merkezi olmayan, değiştirilemez ve geri alınamaz bir dizi akıllı sözleşmedir. REX, kısıtlama olmaksızın alınabilen, tutulabilen ve gönderilebilen etik ve izinsiz bir kripto para birimidir. REX, mevduat sertifikası ve tahvile benzer özellikler sağlayan bir DeFi projesidir.
Aynı zamanda basitleştirilmiş terimlerle bugün bir internet tahvil olarak adlandırılabilir. REX, bir ödül iadesi için çeşitli koşullar için stake yapabileceğiniz, ödülleri geri çekebileceğiniz, hissenizi pazarda belirlediğiniz bir fiyattan satabileceğiniz, hissenizi başka bir tarafa devredebileceğiniz, hissenizi bölebileceğiniz, adınızı paylaşabileceğiniz, karşılaştırmalı olarak genişletilmiş bir esnekliğe sahiptir. REX, hem işlevsellik hem de esneklik sağlayan, çeşitli, yenilikçi yönlerle REX token'ın sahipliği ile temsil edilen, yatırılan sermayeniz üzerinde ödüller sağlar. Ayrıca REX ile ilgili haberler ve gelişmelere erkenden sahip olmak için Twitter ve Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. Ve Telegram gruplarına katılarak proje hakkında merak ettiklerinizi ekibe sorabilirsiniz arkadaşlar. Adminler zaten hızlıca geri dönüş yapıyorlar. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videonun başında dediğim gibi kanalıma abone olup videolara like atarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.